ortayı yaptı. Ceza alana doğru kaleci çıktı kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tunçay Şanlı Tunçay vurdu gol! Gol Tuncay golü. Tunçay Şanlı. Tunçay vurdu gol. Tunçay Tunçay Tunçay. Gol Yunanistan karşısında beraberliği sağladı. Sabri. Sağda Hamit Bomboş durumda. O Gökhan'ı gördü. Bir top bası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! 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 Gökhan! Gökhan harika vurdu. Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol 2-1 öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk. Gol Gökhan'ın altı. Tümer Metin, Tümer gidiyor. Hakan destek verdi. Tümer, Tümerden bir çalımda Şut şansı buldu. Tümer vurdu gol. gol! Sahale bir gol. Gol. Gol üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım da. Gökdeniz vur gol olsun. Gol! gol! Oyuna girdi Süper. attı. Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız 4-1 önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz Maradona.